Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu iş. Günlük yaşamdan aşina olduğumuz iş kelimesiyle bilimsel anlamdaki iş kavramı aynı değildir. O halde bilimsel anlamda iş nedir? Bilimsel anlamdaki iş kavramı günlük yaşantımızda kullanımından çok daha farklıdır. İş yapabilmek için uygulanan net kuvvet sonucunda cisim kuvvet doğrultusunda yer değiştirmelidir. İşin büyüklüğünü hesaplamak için net kuvvet ile yer değiştirme çarpılır. Kuvvetin birimi Newton, yer değiştirmenin birimi ise metredir. Newton çarpı metre birimi ise Joule'ü verir. Joule ise kısaca büyük J ile gösterilir. Çeşitli örneklerimize bakacak olursak, birinci örneğimizde bir kişi bir kutuyu iterek hareket ettirmektedir. Kuvvetin yönüyle hareketin yönü aynı olduğu için burada iş yapılır. İkinci örneğimizde ise bir öğrencimiz sırt çantasını hareket ettirmekten taşımaktadır. Kuvvetin yönü ile hareketin yönü aynı olmadığı için bilimsel anlamda iş yapılmaz. Üçüncü örneğimizde ise yerden aldığı bir yükü kaldıran öğrencimizin kuvvetin yönü ile hareketin yönü aynı olduğu için bilimsel anlamda iş yapılır. Son örneğimizde ise sırtında çantayı taşıyan örneğimizdeki gibi kuvvetin yönü ile hareketin yönü aynı olmadığı için bilimsel anlamda iş yapılmaz. Bir diğer örneğimize bakacak olursak, bir işçi bir buzdolabını iterek hareket ettirmeye çalışıyor fakat buzdolabı hareket etmiyorsa sizce iş yapılır mı? Burada yer değiştirme sıfır olduğu için bilimsel anlamda iş yapılmaz. Bir örneğimizi daha yapalım beraber. Ali okuldan eve gitmek için yola çıkmıştır. Batı yönünde sabit hızla 100 metre yürüyerek evine ulaşmak isteyen Ali, yolun yarısına kadar çantasını fotoğraf 1'deki gibi taşımış ise, yolun diğer yarısında yorulup çantasını fotoğraf 2'deki gibi 100 Newton'luk kuvvetle çekmeye başlamış ise yapılan işler hakkında yorum yapınız. A şıkkında çantasını sırtında taşıdığında kuvvetin doğrultusuyla yer değiştirmenin doğrultusu aynı olmadığı için iş yapılmaz. B şıkkında ise çantasını çekerek taşıdığında kuvvetin doğrultusu ile yer değiştirmenin doğrultusu ya da yönü aynı olduğu için bilimsel anlamda iş yapılır. O halde işin büyüklüğünü hesaplayalım. Kuvvet 100 Newton, yer değiştirme ise yolun yarısı olduğu için 50. 100 ile 50'yi çarptığımızda ise işin büyüklüğü 5000 Joule olarak bulunur.
Bir diğer örneğimize gelelim. Fotoğrafta yer alan milli haltercimiz sizce bilimsel anlamda iş yapıyor mudur? Kütleyi yukarıda tutmak için büyük bir kuvvet uygulamasına rağmen sporcumuz bu halteri hareket ettirmemesi gerektiği için, yani yer değiştirme sıfır olduğu için bilimsel anlamda iş yapılmaz. Yani fotoğraftaki sporcumuz şu anda iş yapmaz. Peki sizce iş yapmamızı sağlayan şey nedir? Tüm cisimlere uygulanan net kuvvettir. Peki bu net kuvvetin kaynağı nedir? Tabii ki bu besinlerden aldığımız enerjidir. İş ile enerji arasındaki ilişkiye bakacak olursak, bizim iş yapmamız için bize enerji gereklidir. O halde enerji bizim iş yapabilme yeteneğimiz ya da iş yapabilme kapasitemizdir. İş ise aktarılan enerjidir. O halde bugün öğrendiklerimizi kısaca özetleyecek olursak, günlük hayattaki iş kelimesiyle bilimsel anlamdaki kullanılan iş kavramı birbirinden farklıdır. İşin yapılabilmesi için kuvvetin ve yer değiştirmenin doğrultusu aynı olmalıdır. İşin birimi jüldür. İşin büyüklüğü cisme uygulanan net kuvvetin büyüklüğü ile doğru orantılıdır. Aynı zamanda işin büyüklüğü cismin yer değiştirmenin büyüklüğü ile doğru orantılıdır. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Görüşmek üzere.